Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abim ne yaptığını göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, ben de kamera arkasındayım. Çünkü arkadaşlar kardeşim arkadaşlar güzel arkadaşlar kamera tutamadığı için ben tutuyorum. Ve video geçmeden kanalıma abone olup videoya like atıp yorum yazıp bildirim açıp paylaşmayı unutmayın. Sizin için videomuza geçelim.
Arkadaşlar abim şöyle şey.
Arkadaşlar söz vermiştim kümes yapacağım diye ve yaptım. Hep sürüyorsun, çeker misin? Şöyle kocaman bir suntumuz vardı arkadaşlar. Bir onu oraya koyduk arkadaşlar. Şöyle kapımız var. Kapımız şöyle kapanıyor. Ama bak arkadaşlar ince detay şunu unutmayın. Bak arkadaşlar şu kapıyı çek.
Arkadaşlar azıcık zor.
Zor açılıyor ama iyi. Bak arkadaşlar burada bu var. Niye bu var? Çünkü arkadaşlar kapıyı kapat kardeşim.
O yüzden kapıyı kapatınca burası boş.
Şşş, tamam. Bak arkadaşlar bu tatlı olmasaydı arkadaşlar hem de burası boşluk oluyor hem de arkadaşlar burada bayağı boşluk oluyor arkadaşlar. Şimdi burada hayvanlar çıkabilirdi ve rüzgar girebilirdi. Şu arkadaşlar bir eşyamız var arkadaşlar, sürgümüz.
Arkadaşlar bakın.
Şu arkadaşlar bir şuradan. Pardon arkadaşlar kamera netlesin. Şu arkadaşlar buradan 3 çivi çiviledim. Şöyle 3 çivi şöyle çiviledim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar kapatalım şimdi. Şöyle kapatıyoruz.
Arkadaşlar bir şey.
Böyle yapıyoruz. Burayı kapatıp böyle yapıyoruz.
Arkadaşlar şöyle odunumuz var. Böyle kapanıyor.
Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu şöyle hay bir kapıyı açmaya çalışayım da bakayım.
Şöyle.
Kapalıyken. Arkadaşlar bak arkadaşlar hayatta açılmıyor. O zaman yuva sallanıyor.
Arkadaşlar onu da ben yapıyorum.
Arkadaşlar asıl arkadaşlar burada arkadaşlar böyle arkadaşlar full tel olacaktı.
Şöyle size yaptım.
Ama bize yapamadık çünkü telimiz yoktu.
Ama abi
Ama şimdi arkadaşlar bu teli arkadaşlar düzelteceğim. Bakın şu teli arkadaşlar düzelteceğiz. Ve arkadaşlar şuraya arkadaşlar tel yapacağız havalandırma diye.
güzel bir düzeldi. Oraya şöyle yap.
Arkadaşlar şimdi şöyle açalım kümesimizi.
Abi ben ne yapayım abi? Burada
Açalım kümesimizi.
bir baksana oraya.
Burada arkadaşlar şöyle arkadaşlar arkadaşlar buradaki boşluğu bırakacağız. Arkadaşlar ölçüsü yoktur. Ölçü veremem çünkü ölçüyü ben yapmadım. Kafam göre yaptım. Bu da eski videodaki şey. Bu arada işte bunları saldım. Arkadaşlar hepsi duruyor. Arkadaşlar bu ikisi bunu dövüyor. Bu ikisi bunu dövüyor. Arkadaşlar o da karıştı. Ve arkadaşlar bir gün arkadaşlar ne kadar yumurta onu göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Kümesimize girelim. Bu arkadaşlar dedim arkadaşlar yuva yapacağım diye kümes yapacağım diye. Bakın kümes yaptım. Pardon arkadaşlar şey yaptım arkadaşlar, adını unuttum. Arkadaşlar forluk yaptım. Arkadaşlar buradan bunu koyduk. Çevirdik. O üstte bunu koyduk arkadaşlar, buraya çevirdik. Ondan sonra bir de buraya üstüne çevirdik arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar böyle arkadaşlar şurada arkadaşlar delikler var arkadaşlar. Oradan oduna geçirdik. Ve şöyle gün hasılatı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Arkadaşlar buradan kaç?
Nasıl yedi?
Bak bir de burada.
Hı.
Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan kaç tane yumurta oldu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar ben bunu görmemiştim arkadaşlar. Bu oradaymış. Ben oradan baktım arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan kaç tane yumurta olduğunu görebiliyoruz. Öyle açıyoruz, bakıyoruz, değil mi abi?
Bakın şöyle yumurtalarımız var. Maşallah. Yani arkadaşlar siz de arkadaşlar basit kümes arkadaşlar basit fork yapabilirsiniz. 3 çivi arkadaşlar bu iş bitti.
Arkadaşlar bu fondu ben.
Ne arkadaşlar? Bir sus kardeşim. Buradan bir çivi. Arkadaşlar buradan bir çivi bak arkadaşlar şöyle bir çivi var. Ondan sonra arkadaşlar buradan da bir çivi yaptık. Ve arkadaşlar kümesimiz arkadaşlar folumuz tamamdır. Göz arkadaşlar şu yumurta alabiliyoruz ama arkadaşlar ilk gün arkadaşlar buna yumurta da arkadaşlar yerde yumurta aldık. Dedim ki sen buna yumurtaya başlamış ben bir folluk yapayım. Ve arkadaşlar foldan şey alıyoruz. Yumurta alıyoruz. Ve oradan bir fare geçti gördüm. Hep oraya bak, orada fare var kardeşim. Korkma fareden, korkma orada.
Nerede? Şurada mı?
Evet. Kaldır folluğu. Hem şöyle çekelim. Su arkasından gitmiştir. Arkadaşlar burası tünüyorlar. Şöyle bir şeyimiz var. Böyle koyuyorum ki düşmesin. Ve buraya tünüyorlar.
Abi bugün buradan da aldım.
Burada folluğumuz var.
Şu şurada aldım.
Arkadaşlar sabah 5 de yumurta almışsın galiba.
5 tane aldım. 2 tane de az önce.
Yaptım. Arkadaşlar 5 tanesini arkadaşlar bir bıngılı bir de arkadaşlar burada arkadaşlar 5 yumurta alıyoruz, 6 yumurta alıyoruz.
O zaman
Arkadaşlar 6 yumurta zor alıyoruz çünkü arkadaşlar Hint'imizin bir yumurtalamıyor niyeyse. Çünkü hasta o galiba. Arkadaşlar şöyle bir alo çektik arkadaşlar. Hiç yağmur çamur girmez. Böyle kapalı. Ama çiğdem buraya parçalanmış ve şimdi onu kapatacağım. Şuradan da bir odun yaptık.
ben de giden seslerimiz
Yem bittik ya. Ense yem verdik de yem getirecek ya. Burada böyle folumuz var. Basit folluk. Ondan sonra arkadaşlar buradan sonra sulu var. Bak arkadaşlar. Size böyle kümes yapabilirsiniz arkadaşlar kendinize. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu kümes arkadaşlar 2 horoz 6 tavuk var. Ve arkadaşlar bir tane normal horoz, bir tane normal tavuk. Gerisi arkadaşlar full Hint. Arkadaşlar Hintlerin 5 yumurtalıyor. Arkadaşlar Hintlerin 4 yumurtalıyor. Bir tane de arkadaşlar. Bugün yumurtalıyor 5 yumurta aldık buradan. Burada da arkadaşlar bu sarılı, biz dur kardeşim.
2.
Bu sarılı ve su Hint ve arkadaşlar su Hint tavuğumuz duruyor burada.
Bir de
Onlar yumurtalıyor 2 tane günde.
bu yumurta.
İşte bu şu küçük Hint horozu ve arkadaşlar bu burada duruyor.
Ay bılıcının yumurtasını göstereceğim mi?
Ve arkadaşlar bu ikisi de arkadaşlar yumurta. Ve arkadaşlar bıldırcınlar da arkadaşlar bir tane bıldırcın 4 tane yumurta var arkadaşlar, inanmazsınız.
Hem de bugün abi 4 tane yumurta verdim.
Bak arkadaşlar 2 adet yumurta var arkadaşlar burada.
2 adet burada, 2 adet arkada.
Önce zoomlayayım.
Yedi bana.
Arkadaşlar.
Ay zoomla zoomla.
Bir zoomladım işte buradan gösteriyor.
Hey buradan gözüküyor bak.
Bak arkadaşlar iki adet yumurtamız var. Kızım bir durun da video çekeyim ya. Arkadaşlar telefon şey arkadaşlar bulanık. Şöyle size göstereceğim. Bakın nasıl arkadaşlar. Erkek çekil. Bak arkadaşlar köşede bir iki adet yumurta var arkadaşlar. Dişin orada arkadaşlar. Bir erkek bir iki adet orada arkadaşlar. İki adet arkadaşlar yumurtamız var. Burada iki adet yumurtamız var. Ve arkadaşlar günde arkadaşlar 4 tane yumurta alıyoruz. Sağ olsun bacınağımız bize bizim buna verdiğimiz hakkını verebiliyor. Ve arkadaşlar bu yerden diğer arkadaşlar günde alıyoruz arkadaşlar 3-4 yumurta. 2'ye düşmüyor. Böyle sağ olsunlar. Bu arkadaşlar bunu arkadaşlar yumurta bir şey yok.
Bunun kafası ne olmuş abi?
Bunu arkadaşlar yumurtalarını arkadaşlar koyduk.
Abi saçı yok abi, saçını yolmuşlar.
Arkadaşlar.
Abi bunun saçı yolmuş baksana.
Hayır hayır ama boş bilen biliyor arkadaşlar o yüzden.
Ama bunun saçı.
Arkadaşlar bunu arkadaşlar yumurtalarını koyduk arkadaşlar. Bir hafta bile anca oldu. Arkadaşlar pardon arkadaşlar 1,5-2 hafta oldu. Ve arkadaşlar diğer ayın arkadaşlar 5 günü yumurtaya çıkacak. Arkadaşlar ve arkadaşlar 15 gün arkadaşlar ana kucağında duracak. Dur arkadaşlar bu diğer ayın 5'inde arkadaşlar civcivlerimiz çıkacak. Ve arkadaşlar aslında arkadaşlar ayın 5'ine gelecekti. Ama arkadaşlar adam arkadaşlar o amca arkadaşlar sağ olsun. Bize ayın 20'sine verecek çünkü onun bir ana kucağı varmış. Orada bakacak. Yani arkadaşlar bizim buraya gelirse hayvan soğuktan ölebilir diye. En başta ana kucağında duracaklar. Onun bir ana kucağı var sağ olsun. Orada bakacak. Ondan sonra da işte buraya gelecekler. O yüzden bir kümes yapacağız. Tavalı bir kümes yapacağım arkadaşlar. Onun videosunu çekmemi istiyorsanız bu videonun arkadaşlar altına tavalı. Pardon arkadaşlar. Susar mısın kardeşim, video çekiyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar civcivlerimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu civcivlerimizden daha alacağım. Onların kümesi yapsanız arkadaşlar. Onu görmek istiyorsanız arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bak arkadaşlar orada Magaç biniyor. Burada bu biniyor. Siz de arkadaşlar kümes yapımını görmek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup video like atıp yorum yazıp bir de açıp paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer onu istiyorsanız yorumları yazın, istiyoruz istiyoruz diye ben de çekeyim. Ama arkadaşlar kendimize yeni bir çekici almak zorundayız. Çünkü kırıldı çekicimiz. Şöyle çekicimiz kırıldı.
Ama doğru ya. Doğru.
Kırıldı arkadaşlar. O zaman yeni bir çekici alacağız ve arkadaşlar kümesimizi öyle yapacağız.
Abi manzarayı da göstersene ya.
Bana çok uyudu arkadaşlar. Arkadaşlar köpeklerim zayıf demeyin. Şimdi arkadaşlar köpeklerimi nereye besleyeceğimi göstereyim. Buraya kapatayım. Orada görüşürüz. Arkadaşlar evimiz içindeyiz. Bunlar arkadaşlar hindi. Hindi bacaklar arkadaşlar bunlar. 1, 2, 3, 4 parça. Şimdi şeyin, Manala'nın, Çiğdem'in, bu arkadaşlar kedilerin. Ama işte bu arkadaşlar kemikleri üçe bölüp ve arkadaşlar Kardeşim. Arkadaşlar bunu arkadaşlar kim yapacak bana vereceğiz. Çünkü arkadaşlar daha mara aşıları yapılmadı. Ve arkadaşlar ona arkadaşlar protein lazım.
Abi. Tamam.
Dedim sus tamam.
Abi.
Şimşeğin, kedilerin, Marla'nın, Çiğdem'in arkadaşlar. Şimdi de şöyle.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Burada şöyle etlerimiz var arkadaşlar.
Kemik abi onlar kemik.
Kemik, işi et. Arkadaşlar alt, bu da arkadaşlar 5 adet. Şöyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5.
Bir.
Çiğdem'in, ay Çiğdem'in, ondan sonra Marla'nın, Şimşek'in, Çiğdem'in.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar Çiğdem'in hamile olma olasılığı var. Arkadaşlar başta görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar kız arkadaşlar galiba arkadaşlar Çiğdem maalesef arkadaşlar hamile kalmış. Arkadaşlar doğacak galiba. Arkadaşlar ben istemiyorum. Ama arkadaşlar karnı eşek kadar şişmiş. Ve arkadaşlar ben bunu arkadaşlar haftada bir kez salıyorum. Arkadaşlar ayda arkadaşlar bir kez salıyorum. Geziyor arkadaşlar ama sokakta değil. Burada geziyor. Arkadaşlar şifre yana gitmiş şerefsiz. Yani arkadaşlar o yüzden hamile kalmış olabilir. Şimdi köpeklerimi göstereceğim şöyle detaylı. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Bu marlamız 3,5 aylık bir köpek. Rottweiler kangal kırması. Bir de söylüyorum. Son arkadaşlar yoruma yazmayın. Bu arkadaşlar bir cins yok. Sokak köpeği bu. Tamam sus ya gösterme. Bu bir sokak köpeği Çiğdem. Arkadaşlar şöyle karnını görebiliyorsunuz şişmiş. Kızım bak doğurma tamam. Sattı gebelik ol. Şöyle. Burada arabamız var. Aa bu arada Çiğdem arkadaşlar 2,5 yaşında arkadaşlar. Şimşek de 6 yaşında. Güzel bir erkeğim. Yavruluktan beri bendedir. Erkeğim.
Dur abi ben bu köpeğini alayım da köpeği kurumuş.
Şöyle yuvası var. Güzel yuvası var. Zincirli. Mutlu bir hayat sürüyor burada.
Ay dikkatli. Dikkatli ol abi şimdi kemik görmüş.
Her bir zıplatırsana. Arkadaşlar işte sevgi budur. Köpek sevgisi.
Hadi benim boyumdan yüksek.
Sus. Arkadaşlar yeni Hintler gelecekmiş bu arada. Arkadaşlar iş penşi alacağım ama onun yumurtasından. Ondan sonra deniz yumurtası. Ondan sonra suses kırması. Ay pardon suses kırması. Ondan sonra yeni Hintler geliyormuş. Yeni beyaz Hint horozu. Onlardan gelebilir. Ondan da arkadaşlar ne geliyor? Bak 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 bak. Bak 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 şerefsiz. Köpeğimize bulaşma. Arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şöyle eşyalarımız var. Arkadaşlar Sussex kırması geliyor. Ve arkadaşlar bugünden civcivleri geliyor. Evet arkadaşlar. Video terbiyesiz izin ver de videomu bitireyim. Evet arkadaşlar. Bugün konumuz buydu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup video like atıp yorum yazıp başıma İşte.
Abi şunu göstersene.
Dur dur dur. Ben konuşayım. Kızım. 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 Ya oğlum uğraşma kediye ya. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atıp yorum yazıp videomu açıp paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Artık yavaş konuşuyorum. İyi günler. Kanalıma abone olun. Like atın. Marla. Görüşürüz kızım.